Merhaba arkadaşlar, bugün de e, değişik oyunlar bölümünün ilk bölümündeyim. Şey, e, bu sene çok tutulan Razer Macera adlı oyunu oynayacağım. E, oyun oyunda yorumlara bakın arkadaşlar, daşak geçiyor. Bildiğin böyle yani. Bakın, Ece Kaya, kız olduğum rağmen kız, kız olduğuma rağmen oyunu oynuyorum, süper. Yani güzel yani. Süper bir oyun. Oyun. Raze, Raze, teşekkürler. Oyun skor. Saçma bir şey yazmış. Ser, serisi de çok güzel. Serisi de çok güzel. Aynen. Tamam. Büyütelim yazıları. Sizin görmeniz için. Gürkan. Bu bizim Gürkan mı?
Gürkan Gürkan.
Gürkan yazıyor. Dur. Arkadaşlar oyunu oyun skordan oynuyorum. Şurada indi. Şu aşağıda arkadaşlar oyunu indir ya yazıyor. Ben indirmedim çünkü e, bilgisayarımın yerini niye boş boşuna kaplasın böyle saçma oyunlar. E, ondan sonra arkadaşlar e, oyun çok güzel olduğu için ben de çok beğeniyorum. Ve saçma saçma oyunlar oluyor ama çok güzel. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Şöyle bir şey var. G T A indir diyor. Buraya girerseniz bilgisayarda iki saniye içinde bozabilir. Yani ben eskiden böyle saçma şeylere giriyordum. Hala giriyorum. Arkadaşlar şuna bakın ya. Şuna bakın ya. Şuna bakın arkadaşlar. Bir, bir saçma şeylere girmişim. Mod paketleri falan saçma değil de kurmaya çalıştım arkadaşlar. Bakın Minecraft. Bir sürü şey e, yani bu kadar da saçma şeylere gireceğimi düşünmüyordum. Beni kurtaran şey e, bu sene video çekmeye başladım ve Video Editor adlı programdan video düzenlemesi yapıyorum. E, bugün indirdim. Ama çok güzel yani. Birkaç video hatta düzenledim. Arkadaşlar e, biz oyunumuza bakalım. Oyunumuz yüklenmiş mi? Aa, hata veriyor arkadaşlar, pardon. Bilgisayar hata veriyor ya. Bu kadar casus. Arkadaşlar e, videomuzu like beğenmeyi unutmayın. Bunu biraz geç söyledim. Üzgünüm. E, videomuz on dakikalık bir video olacak. Böyle saçma oyunları çok sürdürmek istemem. Ama oyun gerçekten de saran bir oyun. Söylemek zorundayım. E,
Abi bir dahaki bölümde şunu çekelim mi? Atladı macera.
Arkadaşlar siz benimle Lazer Macera serisi gelsin mi? Yani şu seriler. Her bölüm için dur.
Ya da First Blood.
First Blood. Arkadaşlar şu anlık bu videodan sonra First Blood gelecek. Ona emin olun. Ee,
Belki ses kayması olabilir.
arkadaşlar arkadaşlar e, niye sadece oyunu gösteriyoruz diyorsanız, çünkü e, sadece oyunu göstermemiz için, oyundan dışını göstermem için ekran çok büyük olmak zorunda. Aşırı saçma şeyler gelecek. Mesela şu sizin kamera açısına girse hoşunuza gider mi? Oyunu göremiyorsunuz, bunu görüyorsunuz yani. O kadar derece. Oyunun böyle bir başlangıcı var. Ee, Armor Gamers tarafından yapılmış galiba.
E, o şirketin adı.
Şirket mi galiba? Arkadaşlar oyunda böyle bir efekt var. Geri sayım var.
Abi biz birkaç kere oynamıştık.
Geri sayım var. Ben birkaç kere oynadım. Oyun sarıyor ama saçma bir saçma bazı yani. Adamı on kere sıkmanız gerekiyor. Bazukayla iki kere. Adamı bazukayla sıkıyorsun, iki kere vuruyorsun. Ama bazı tabii ki de bazı bazukalar şey e, tek atıyor. Evet arkadaşlar ben oynadım.
Ben de oynadığım için adını değiştirmiştim.
Arkadaşlar burada e, şu, şuradaki mouse'uma bakarsanız şuradaki işarete girip e, silah alabiliyorsunuz. Tabii ben oyunu yaptım. Arkadaşlar kardeşim oynadı, çok üzgünüm. Ama arkadaşlar ben silahlarımı da değiştirip arkadaşlar karakter de satın alabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Hatta arkadaşlar ben tabii ki de benim kendi özel karakteri premium satın alan onu alacağım. Uzaylı tabii ki de çok havalı. Arkadaşlar böyle ek özellikler var sizin sırtınızda taşıyabileceğiniz. Eğer e, benim şu an zor durumlarda kalırsam ya da hatta e, nasıl diyeyim aşırı zor durumda kalırsam F'ye basıp tabii ki de bunun bir süresi var. E, yedi şurada yazıyor bakın. yedi saniyeden sonra tekrar yapabilirsiniz. Arkadaşlar bunlar var. Size tabii oyunun başında bunu verecek. Yani ama bunu da alabilirsiniz. Çünkü niye? Sorarsanız can paketi çok güzel bir şey. Ama benim ondan sonra tercih ettiğim katana ile ışınlanma aleti. Aa, şunlar da var tabii. Şunlar da e, aranızdaki nasıl diyeyim oyuncularla kendinizi koruyor. Bu da böyle ama buna değerseniz kendiniz de canınız gidiyor. Canınızdan gidiyor. Hiç bekletmeden oyuna başlıyorum. Ee, ben şu an şu bölüme geçtim. Orayı deneyeceğim.
Arkadaşlar oyunu böyle direkt sizi başlatıyor. Yani nasıl diyeyim? Saymanıza falan gerek yok. Start'a diyeyim başlıyor sizin için. Ama biraz tabii ki de kasabiliyor. Çünkü bu benim video ayrıcalığı olduğum için, video programı olduğu için. Ben çok az oynayacağım. Ee, arkadaşlar silahları istediğiniz gibi alamıyorsunuz. Şu an bende bir en güçlü silahlar var. Arkadaşlar
Dibimizde direkt silah çıktı ya.
Arkadaşlar Arkadaşlar bunlar online oynanıyor. Ee, karşımızda bir tane rakip var. Arkadaşlar ben ateş etmek istemiyorum. F yapacağım.
The temple is finally complete.
Çabuk. Şu sağ üstte diyor ki adamları öldürmeniz mi gerekiyor? Arkadaşlar sağ üstteki Q ile de değiştirebiliyorsunuz. Ya da bir, iki, üç uygulamasıyla değiştirebiliyoruz. Ben şu an kimseye ateş etmeyeceğim. Pardon ettim ya. Niye ettim? Etmeyeceğim diyorum ben. Oyunum çok kasıyor arkadaşlar. Özür dilerim. Oh yeah. W A S D ile hareket ediyoruz. Falan sağ tık ile de ateş ediyoruz. İsterseniz yön belirleme tuşları ile de ile hareket ettirebiliyorsunuz. Böyle böyle. Oyunumuz harika. Ben oyunu bu kadar tanıtacağım. Ee, ama arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, yolda yürü, yürürken bana bazı adamlar ateş ediyor.
Clear out these zombies! They don't belong on this sacred ground.
Oo, tamam. Anladım. Zombileri öldürüyor. Ya nasıl uzaylılara karşı zombi kalıyor anlamıyorum yani. Oo, anlayacağım. Arkadaşlar şu an bir pusu kurmuşum. Geleceğim pusu. Tabii benim mermiyi çok yavaş dolduruyor adam. A aşığım işte ya. Kol girdi mi? Girdi mi? Girdi mi? Senin arkana ışınlanmak istiyordum.
Ama tamam.
O girdi. Oo, sokuyoruz.
Sıksana arkadaşım. Oo, aldım. Yeah. Arkadaşlar bunu almak çok zor. Arkadaşlar isterseniz dilerseniz de bu videomuzun sonuna gelelim. Ee, nasıl diyeyim? Oyunu ben çok sevdim. Ama biraz saçma bir oyun gerçekten de. Uzaylılara karşı zombi. Ama e, şu an oyunun birincisiyiz arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz tepemize üç yıldız. Bazı kişiler daha fazla premium satın alıyor. Ben de böyle şey oluyor. Ben şu an premium'un zirvesindeyim. Yani bir